Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Afyonkarahisar'da yerel seçimlerin üzerinden 100 gün geçti. Yeni dönem belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi adayı Burcu Köksal oldu. Peki Afyon halkı bu değişimden memnun mu? Bu 100 gün nasıl geçti? Hep birlikte öğreneceğiz.
Hiç de memnun değiliz. Hiç yani. Ne yaptı? 100 günde hiçbir şey yok. Burada geldi ekmek laylonu değiştirdi. Halk ekmeğin şeyini, mayasını değiştirdi. Şimdi aldın mıydı dökülüveriyor. Yani önceki ekmek gözünü seveyim hepsi ekmek de. Yani öteki acı mayalıydı, içinde patates vardı. Bu şimdi pakmaya yaptı. Ekmek aldığın günü ertesi günü dökülüveriyor. Şeye gelesiye kadar koltuğa. Koltuğa yapıştılar mıydı? Koltuğa oturuyor akşama kadar, oradan evine gidiyor. Şimdi Saypata Mahallesi'nde mesela bütün Afyon mahallelerinde tavuk besliyorlar. Tavukların kokusundan ben avluma çıkamıyorum. Burcu Köksal'e söylen, gelsin benim oturduğum, benim bahçeye bir otursun bakalım. Kümes kokusundan durabilecek mi? Benim evimin içine sırtımdaki elbiseye kadar sindi.
Öbür partiye bakarak, gerçi daha bir şey yapmışlığı yok ya, zamanla da yapacak herhalde, onun inancı. Dünyanın borcunu ödüyor, o da var. AK Parti'nin pisliği var, o da var. Yine fakirin fukaranın elinden tutuyor. Bugün bakkallarda 12 lira ekmek, 5 liraya ekmek alıyorum bak.
Hangisi oluyor Burcu? AK Parti mi oluyordu, CHP mi oluyordu?
AK Parti daha iyi. Her yardımı bize yapıyordu yani, bizim durumumuz yok. Bak çorap satarak geçimimizi sağlıyoruz. Yardımlarımızı kesiyor.
Çok bir etkileşim göremedik ama yani gidişat iyi benziyor.
Park sorununu ortadan kaldırdı. Çarşımız 10 numara. Allah razı olsun, biz seviyoruz.
Memnunuz herhalde, zamanla görürüz.
Kendisine teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Memnunuz. Bazı şeyleri var Suriyelilere yönelik. Ondan sonra bazı güzel yaptığı şeyler var. Mesela bu 75 TL'ye yemek verecekmiş galiba. O tür projeleri güzel. Daha da göreceğiz bakalım. İnşallah hayırlısı olsun.
100 günde <laughs> bilemiyorum yani, daha karar veremedik. Biraz daha süre geçmesi lazım.
Valla ben burada yabancıyım kızım. Ama daha önce geldiğimle şimdikinin arasında bayağı güzel farklar var. Sizlere hayırlı olsun, biz Ankaralıyız.
Tabii ki memnunuz ya. Değişim arada lazım memlekete yani. Memnunuz Burcu Başkan'dan. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ya değişim bir şey görmedik daha. Memnunuz tabii. Yani bir şeyler yapılıyor illaki memleket için ama bazı problemler var geçmişten kalan. Onların temizlenmesi için çalışması bence daha mantıklı olur. Yani bunun için de esnafla hemdem olmalı, bir görüşmeli yani neler oluyor neler bitiyor birebir görüşmeli. Böyle röportajlarla, konu bilgileri veya danışmanların getirdiği bilgilerle değil de kendi %100 böyle bir, biz ondan onu bekliyoruz zaten. O şeye de yatkın bir insan. Çok eskiden tanıyorum kendisini, severim de. Yani Memnunuz genelde şu anda şehir olarak iyi güzel şeyler oluyor ama dediğim gibi geçmişten gelen sıkıntılar için bir esnafla hemdem olması lazım.
Hayır, hiç memnun değilim. Her yerde kendi fotoğraflarını bastırıyor. Bence olmaması gerekiyor.
Onun yaşına uygun olmadığı için konuşuyor öyle. Biz memnunuz kendisinden.
Vallahi çok memnunum. Afyon inşallah hak ettiği yerlere varacak. Gençlere yönelik bu eski zihniyetin gideceğine eminim. Gayet güzel, başarılı. Her yaptığı şeyin arkasındayım.
Memnunuz. Vatandaşla iç içe. Vatandaşı birlik ve beraberliğe çağırıyor. İyi oluyor yani. Maçları beraber seyrediyoruz.
Çok memnunuz, evet. Yaptığı faaliyetler ortada. Beğeniyoruz, çok memnunuz. Gerçekten güzel. Zaten oyumuzu da verdi, takdir ediyoruz. Daha başarılı işler yapacağından umut ediyoruz.
Başarılar Burcu Hanım'a.
Hiç memnun değilim. Saçmalık, yaptığı her şey saçmalık zaten. Ayrıca depreme baksanıza, deprem oldu, ne olacak? CHP'li bu. CHP'liler hiçbir zaman ne zaman şeylerle ilgilendiler ki? Depremlerle, şeylerle. Yarın CHP verir verir bu millete oy. Ondan sonra her yer yıkılır. CHP'liler de tatile. Biz de böyle kalırız şeylerin altında.
Evet, memnunuz. Zaten oylarımızı ona vermiştik. Şu anda da çok memnunuz. Bekliyoruz yeniliklerini daha çok.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Önünüzde görüyorsunuz ki çerçiler falan burada pazar yeri gibi her yer. Sıkıntı yani. Bunları kaldırmadığı sürece burası büyük şehir olmayı boş ver, büyük bir kasabadan ibaret. Yani diyeceklerim bu kadar. Yani değişimi olaraktan biz esnaf olarak bir şey daha hissedemedik.
Memnunuz. Yani rengimiz belli olduğundan olabilir belki de.
Memnun değilim.
Şu anda memnunuz yani. Afyonkarahisar'ı sonuçta halkın oyuyla gelmiş bir başkan. Allah'ın adaletiyle yönetirse sorun yok.
Yani bizim <laughs> mahallede bir tane yol var. O yol haricinde çok memnunum. Ama orada bir tane su birikiyor. Orayı yaptırsa iyi olur. Ama onun dışında çok memnunum.
Bence memnunum. Zaten Afyon'un değişmeye ihtiyacı vardı. Çok güzel oldu. Biz çok memnunuz başkanımızdan. İnşallah bundan sonraki süreçte güzel geçer.
Çok memnunuz, çok seviyoruz. <laughs> Bizim için yani çok iyi oldu. Evet. <laughs> Çok iyi bir başkan. Her şeyiyle çok güzel. Yani bilmiyorum, biz çok seviyoruz. Bütün kalbimizle. <laughs> Ve devam etmesini istiyoruz.
Yani kafelerde çaylar bilmem neler ucuzladı mesela.
Aynen. 25 lira olan çay 5 lira falan oldu.
Burcu Köksal'dan mı? Memnunum, evet. Çünkü çok fark etti ya, bu otobüs şoförlerine falan bayağı artış gösterdi fiyatta. Ben kendim de şoförüm. PTT Türkiye Postaları'nda çalışıyorum. Memnunuz. Daha da memnun olacağız. İnşallah başa da geçerler.
Nesinden memnun olmuyorum ki?
Bir kere halkla buluşmaları sık sık yapmaya başladı. Halkla iç içe.
Bazı kafelerde Zafer 03, No Zafer 03 diyeyim indirimler yaptı. Halk bundan memnun. Bir de sosyal medyada daha görünür oldu. Kısacası halkın taleplerini dinleyip değerlendiren bir başkan olarak görüyoruz. Daha da iyi işler başaracağını bekliyoruz kendisinden.
İşte memnunum. Memnunum tabii. Ya her şeyi bilerek yapıyor.
Haberim yok.
Yani ben daha bir değişim göremedim ama gerçeği için daha çok erken. Birçok eksik var Afyon'da. Özellikle yollarımız, ambar yolundan çok şikayetçiyim. Mesela tek yön olması çok sıkıntılı olmuş. Özellikle yayalar için. Yani bence oraya bir çözüm bulursa çok daha iyi olur.
Soylu soplu bir ailenin çocuğu Serdaroğlu Gül'den de olur o. Serdaroğlu Gül'den hepsi de benim arkadaşımdır. İyi bir aile kızı ve hizmetinden de söz verdiğinin hepsini yapıyor. Yani 100 tane 1000 tane oyum olsa veririm ona ya. Ben değil, Afyon'un hepsi memnun. Yani memleketimize sahip çıktı, insanlarımıza sahip çıktı ve bundan daha güzel olamaz. Bir yani <clears throat> belediye başkanından, siyasetçilerden beklentileri bu insanların budur yani. Bu vatan benim de ecdadım, şehit, gaziler var. Nerede askerlik ettiler, nerede çalıştılar, vergi verdiler de burada vatandaşlık veriliyor, şey yapılıyor. Vatandaşlık kardeşim bu kadar ucuz mu? Bu kimlik dünyanın en şerefli kimliği ya. Benim ecdadım bu toprakları vatan yaparken vefat etti, öldü. Çanakkale'de şehidimiz var. Yemen'de şehidimiz var. Kaç tane dedem gelmedi. Ne olacak böyle? Çocukları yetim kaldı. Bunlar kim? Bu kimlik satılır mı? Burcu'yu nasıl takdir etmezsin? Burcu benim duygularımı, benim düşüncelerimi, benim değil, halkın duygu ve düşüncelerini tercüme ediyor. O yüzden ben ondan Allah razı olsun. Onu yetiştiren aileye de helal olsun yani.
İyi oldu Afyon için. Değişmesi şarttı.
Şu anda iyi. Daha güzel şeyler bekliyoruz. Afyon'un şu anda işsizlik sıkıntısı var. Herkes asgari ücrette. O yüzden dolayı fabrikalara ihtiyacımız var. Sadece Afyon uzun çarşıdan ibaret değil. Ambar yolu da bir işletme. Velhasılı böyle yani.
Çok memnunuz zaten, istedik, getirdik. Başarılarının devamını diliyoruz. Severek kabul ettik yani.
Çok memnunuz. Teşekkürler. Burcu Hanım iyi gidiyor. Bir dahaki seçimlerde yine oyumuz ona.
Hiç de memnun değiliz. Hiçbir şey yapmıyor ki.
Ne yapıyor? Hiçbir şey yaptığı yok. Gelen gideni arattırıyormuş. Hiçbir şey yaptığı yok. Ancak makamına oturuyor, geleni de kovalıyor. Ben 3 defa vardım, üçüne de kabul etmedi ben. Yani kabul etmedi. Zaten şeyler gibi sıra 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 koruma polisler gibi dolu orası. Hiç memnun değilim. Ama getirmesini de bileceğim, göndermesini de bileceğim onu ben.
Gayet memnunuz. Çok güzel ilerliyor. Yani yıllar sonra en azından bir hayat gördük. Yani tüm Türkiye'de bu değişimi bekliyoruz yani.
Ben memnunum Burcu Köksal'dan. Gayet iyi çalışıyor. Gayet güzel, her şey de açık yani.
100 gün bence az. Daha fırsatı olması lazım.
Memnunuz. Teşekkür ederim.
Aynen, çok memnunuz. %100 hem de. <laughs>
Yani değişimlerden memnunuz. Sadece Ambar yolundaki trafik biraz aksaklık yaşatıyor, o kadar.
Evet, çok memnunuz.
Evet, çok memnunuz. Biz zaten destekçisiydik kendisinin. Halen daha öyle. Allah önünü yolunu açık etsin.
Bilmiyorum yavrum. Ben onu hiç görmediğim için hiç bilmiyorum artık. Önden o var ya, gençlere iş yeri açsın yavrum. Hı. Değil mi? Bu parkları içine gençlere iş yeri açsın da gençler çalışsın.
Çok memnunuz hem de. Sağ olsun, hoş geldi. Vallahi ne diyelim yani, kendisiyle tanışmak nasip olmadı ama tanışmayı da isteriz yani. Kendisinden memnunuz, sağ olsun.
Ben memnunum. Yani AK Parti olmasın da kim olursa olsun bıkkınlık verdiler artırdık. Yani ben Burcu Köksal'dan memnunum. Allah razı olsun kendisinden. Diyeceklerim bu kadar.
Değişimden evet tabii ki bence iyi oldu kazanması seçimi.
Hiç de memnun değilim. Neden değilsiniz diye. Burcu Hanım belediye başkanı olmadan önce ne söylemişti? Suriyelileri, İran, Irakları benim memleketimden sürecekti. Nerede? Söz. Ben şeker ve tansiyon hastasıyım. Bu yabancıları ben memleketimde istemiyorum. Ben memleketimde bana adam az da olsa posta koyacak ya. Ben yaşım benim 60, ben at diye cezaevi karakol yüzü görmedim. Ben bu yaşımdan sonra bu pislikler için hem misafir ne kadar kaç misafir olabilir ya? Ben benim memleketimde durabiliyor muyum ya? Benim memleketimde bana şey diyorlar ya, eziyet ediyorlar ya. Kavga çıkarıyorlar ya. Her akşam saat 2'de 3'te Cumhuriyet Mahallesi'ne gelin de bir görün ya. Her akşam bu ya. Bir gün iki gün falan değil. Kadın ayrı bir dert, çocuğu ayrı bir dert, insanları bir ayrı dert ya. Bu yabancıları bir ilk önce bir sürsün mü hanımefendi? Aa, sürmezse de aldığı her ay aldığı para yerine zukkum olsun. Beni de tutuklasınlar. Bir sıkıntı değil. Benim kimsem yok Allah'tan başka. Ama bu yabancıları istemiyorum memleketimde. Ben Afyonluyum, doğma büyüme Afyonluyum.
Değişimden yerden göğe kadar memnunuz. Neden? Şurada araba yanaştırdığın zaman para alıyorlardı, onu kaldırdı. Burcu Köksal.
Yenilikçiyiz biz. Zaten öyle olmasa, memnun olmasa Burcu Köksal yani böyle bir soru soruyorsun ki ne? Sen memnun değilsin herhalde.
Yok bunlar mecbur soracaklar.
Lan bir dur oğlum lan. Her yerden çıkma lan. Sakat sakat konuşuyorsun.
Tam yerleşik insan değiliz biz. İlçeden geliyoruz. Bir çeşmelerden dolayı şikayetçi olduk. Kadınların çeşmesi kapalı, ona rastladık. Bir de ambar yolunun başındaki şeyden halk ekmek kapatıldı. Ayak altıydı, faydalanıyorduk. Başka diğer temizliğine falan hakikaten memnunuz. Yani çevre temizliği, belediye çalışanların görevlendirilmesi, yolların bakımı, bunlardan hakikaten memnunuz. Ama ilden ilçeden gelmemize rağmen memnunuz.
Memnunuz. Evet. Memnunuz yani. Burcu Köksal Hanım iyi. Ben televizyonda da konuşurdu. Ben geçen gün kendisine de dedim. Seninle ben gurur duyuyorum dedim yani. Yani iyi bir yani.
Beğeniyorum, seviyorum. Şeydeyken de seviyordum ben onu. Milletvekili, mecliste de çok güzel konuşuyordu. Beğendiğim bir başkan yani.
Ben memnunum. Çünkü daha iyi oldu yani.
Bence pek fark edilir bir değişiklik olmadı.
Aslında ben burada yaşamıyorum. Konya'da yaşıyorum ama Afyonluyum. Bir bayan olduğu için mutluyum. Belediye başkanımız adayının. Hayırlı olsun yani. Hizmetleri de belli zaten. Güzel.
Memnun usta, Allah razı olsun. Görmeyenler kör olsun. Yani organizeye falan gidin bakın, her gün temizlik yapılıyor.
Bir de yolunu, şu çift yolunu.
Kokudan. Aba neyse boş, yaranamazsın. Makarnaya devam.
Memnunum. Benim gördüğüm kadarıyla şeyleri, araba yerlerini kaldırmış, fiyatlarını, paralarını kaldırmış. Bazı kafelerin çay fiyatlarını düşürmüş. 7,5'a içiyorduk, 5 liraya düşürmüş. Şimdilik gider bu, bilmiyoruz. İleride inşallah iyi olur.
Memnunuz. O olsa ne olacak, öteki olsa ne olacak. Gelen öteki gidecek. Herkese hayırlı olsun.
Evet. Ama evet sadece.
10 sene başkanlık etsin diye uğraşıyoruz. Her zaman için Burcu'nun arkasındayız. Afyonspor'u devlet olsa daha çok iyi olacak yani.
Memnunuz.
Ben memnunum kendim düşüncem olarak.
Ben AK Parti'yim. O yüzden yorum yapmayayım.
Ben memnunum. Yani çalışmalarından olsun gayet yönetiminden memnunum.
Burcu Hanım milletvekili şeyken yani bizi orada savunmasıyla, yani bizi burada geride unutmamasıyla her şeyiyle memnunuz. Geldiği yaptığı yeniliklerle, buranın otoparklarının bile bedava olmasıyla, mesela çoğu kişi şikayetçi olabilir ama bence bedava olması yer sıkıntısından dolayı değil, teknolojinin gelişmesinden dolayı, herkesin araç sahibi olduğundan dolayıdır. Diğer türlü zaten bu yaptıklarıyla birlikte
Tüm Türkiye'ye kendimizi duyurduk bir nevi ilk kadın olarak. Bence başarılarının devamını diliyorum. İnşallah böyle gider. Yani diğerleri gibi olmaz.
Çok memnunum. Çevre yönünden her tarafı yıkatıyor, her taraf tertemiz. Çok memnunuz.
Şu anda daha %50 %50'yiz gidiyoruz da biz ondan bir ricamız var. Ambar yolunda çöp atacak bir şey yaparsa daha iyi olur. Çünkü vatandaş elinden çöp atacağı bir kutu araya geziyor, göremiyor. Yani bir aralıklı mesafede bir çöp koymak için neydi ne dersin turnadan yaparsa daha oraya geçecek yani.
Vallahi ben Sivaslıyım. Yani 4 aydır buradayım. Yani gözle görülür bir değişiklik var gibi. Ellerine sağlık.
Ben çok memnunum bir öğrenci olarak. Gerçekten tüm içtenliğimle söylüyorum. Çok fark var arada. Millet fark etmiyor bunu ama ben öyle düşünüyorum.
Memnunuz. Teşekkürler.
Değişimden şu an için Burcu Hanım adına memnunuz tabii ki. Ne olursa olsun, çevre düzenlemesi olsun, yaptığı Suriyelilere karşı bazı yaptırımlar olsun. Hepsinden memnunuz. Ama dediğim gibi bu Suriyeliler tamamen gitmediği sürece ben hiçbir zaman memnun olmayacağım. Bu bizim için bir beka sorunudur. Bunu da bütün yetkililere buradan belirtiyorum. Tabii dediğim gibi kavşakların yenilenmesi, işte altyapının yenilenmesi, bazı yaptığı şeyler doğru buluyoruz tabii ki. Destekliyoruz. Her zaman da destekçisi olacağız. Yani başka biri gelseydi bundan iyi olur muydu? Bence olmazdı. Şahsi fikrim. İyi ki Burcu Hanım'a oy atmışız diyorum.
Burcu Köksal gibi insan mı var ya? AK Parti perişan etti zaten memleketi. Satmadığı yer kalmadı. Burcu Köksal okey.
Memnunuz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Memnunuz, memnunuz. Bir de Afyonspor'a el atarsa daha memnun olacağız.
Vallahi iyidir. Ne diyelim? Daha yeni başlamış yani. Daha 4 yıl var. 4 yılda ne göreceğiz bakalım.
Memnunum. Sağ olun.
Burcu Hanım'dan çok memnunuz biz. O yüzden oyumuzu ona verdik.
Yani biraz trafik sıkıntısı var Afyon'da. Yani onun haricinde sıkıntı yok.
Memnunum fakat bizim mahallede hala çöp kovaları yok. Yani çöp kovası bulmak için 1 kilometre yürüyoruz neredeyse. Dervişpaşa Mahallesi'nde. Hani ben çevresel olarak yere çöp atmak istemiyorum. Fakat oralarda hala çöp kutusu yok. Çöp atmak için en az bir 500-600 metre yürümemiz lazım.
Değişim hiçbir şey görmedim. Erenler'deyim. Öğrencilere yönelik hiçbir şey görmedim. Mesela Euro 2024 millilerimiz maç yaptı. Ekran kurmadı. Kurabilirdi. Olimpiyatlarda ekran kurulmasını istiyoruz. Bu kadar.
Değişim bilmiyoruz ki, anlamadık da.
Bugün Afyon halkına Burcu Köksal'la gelen 100 günlük değişim sürecinden memnun olup olmadıklarını sorduk. Bizi takip etmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.